Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Eşkenar dörtgene başlıyoruz. Hani dedik ya, dörtgenlerin genel özellikleri vardır. Genel olarak böyle daraltacağız gitgide bu özellikleri. Yamuktan sonra şimdi ne geldi? Eşkenar dörtgen geldi. Eşkenar dörtgen özel bir dörtgen türüdür. Tüm kenarları birbirine eşittir. Ama bir kare olmak zorunda değil. Yani açıları doksan derece olmak zorunda değil. Karşılıklı olarak açıları eşit. Yine yamuktaki gibi ardışık köşelerdekilerin toplamı yüz seksen. Ancak yamukta neydi? Bununla bunun toplamı, bununla bunun toplamı yüz seksendi. Burada ise alttakilerin toplamı da ne yapıyor? yüz seksen yapıyor. Eşkenar dörtgenin ekstradan bir özelliği birazdan vardır belki ama unutmayın, köşegenler birbirini ne yapacak? Dik kesecek ve ortalayacak. Fakat bu köşegen uzunluğu bu köşegen uzunluğuna eşit olmak zorunda değil. Eşit değil zaten, kare olursa öyle oluyor. A B C D eşkenar. Bu arada elimdeki çiziklerden dolayı kusura bakmayın. Kedim var. Daha önce söylemiştim belki de. A B C D eşkenar dörtgen A pardon E B burası tamam. F C neresi F C? E B F C'ye eşit tamam. B C ha yani diyor ki şu uzunlukla şu uzunluk eşit. Bu uzunluk da bunlara eşit. Güzel. üç tane eşitlik var. D F eşittir F B. D F eşittir F B. Bu da tamam. A B E on iki birim olduğuna göre şurası on iki. Şimdi bu bir eşkenar dörtgense dört kenarı da birbirine eşittir. Yani yılan yılan. Yılan yılan. Ha. Burası tepe açısı on iki mi? yüz seksenden on iki çıkartalım. yüz altmış sekiz. ikiye bölelim. seksen dört, seksen dört. bir. Bunu bulduk. Başka. Benden istediği E, D, F. Yani şu açı. Şimdi bu bir eşkenar dörtgen dedik. Burası seksen dört ise karşıdaki açı da seksen dört. O zaman burası iki eş parçaya bölündü mü? Hayır, öyle bir şey söyleyemem ama şunu söyleyebilirim. Dikkat edin. A, A, B, B ve şurası da seksen dört. Şimdi bu tamamen bir dörtgen değil mi? Evet. Dörtgende iç açıların toplamı üç yüz altmış mıydı? Evet. iki A artı iki B şu açıların toplamı artı seksen dört eşittir üç yüz altmıştan. iki A artı iki B seksen dördü karşı tarafa yirmi dört çıkar. iki yüz yetmiş altı A artı B yüz otuz sekiz. Doğru mu yaptım? seksen dört, iki yüz yetmiş altı doğru. ikiye böl yüz otuz sekiz. yüz otuz sekiz burasıysa, bu doğru açıysa yüz seksenden yüz otuz sekiz çıkartın. Burası kırk iki derece olacaktır E F. Ama burası kırk iki ise burası da kırk ikidir. Onu da söyleyeyim. Burası seksen dört olduğu için.
Köşegenler dik kesişir demiş. Neden? Hemen söyleyelim. Eşkenar dörtgen çünkü. Bakın ikizkenar üçgen dik gelmek zorunda. İkizkenar üçgen tabanı eşit. Dik gelmek zorunda açıortay. İkizkenar üçgen dik gelmek zorunda. Bütün diklikler aynı noktaya geldiğine göre demek ki köşegenler dik kesişecek. Açıortaylar oluşacak, doksan dereceler oluşacak. Her biri birbirini destekler nitelikte. Eşkenar dörtgen verilmiş. Burası dört, burası on. Pek güzel olmamış. Ben şöyle yapayım. Benim kafamda gerçekten şekil canlanmazsa artık benim şansım yok. Ben anlayamıyorum o soruyu. P K diktir K L olduğuna göre K P uzunluğu kaç birimdir? Şu uzunluğu istiyor benden. Bakın şurası dik olarak verilmiş. Burası on birim, dört birim. Şöyle bir dik çizelim. Köşegenler dik kesişirdi ve ne yapardı? Bu indirilen dikme köşegeni ortalardı. Ortalarsa eğer on dört, yedi, yedi. Yani burası üç, burası yedi. Bu bir. Daha sonra burası yedi, burası üç ise şurası Öklit'ten dikten dik indiği için karekök yirmi bir olmaz mı? Ve burası Pisagor'dan kök yirmi birin karesi yirmi bir, üçün karesi dokuz, otuz kök otuz olacaktır K P uzunluğu. Eşkenar dörtgen N M eşittir M P. N M eşittir M P. Tabii ki bunlar da eşit çünkü eşkenar dörtgen. Burası altmış sekiz. Burası altmış sekiz, yüz seksene tamamlayan değer yüz on iki. Ee, şu anda başka bir şey yok. Değil mi? K, L, P. Şu açıyı istiyor benden. Peki burası yüz on iki ise karşı açı da yüz on iki. Hemen yapalım. Şuraya A diyelim. Şuraya A diyelim. Burası yüz on iki. yüz on iki artı altmış sekiz altmış sekiz yüz otuz altı artı iki A eşittir üç yüz altmış olmak zorunda. Çünkü bir dörtgenin iç açıları bunlar. iki yüz kırk sekiz artı iki A eşittir üç yüz altmış. yüz on iki A eşittir elli altı. Burası elli altı. Benden istediği şu açıydı. Bakın burası yüz on iki ise burası altmış sekiz olmak zorunda. elli altı, altmış sekizden elli altıyı çıkartın. Buraya kaç kalacaktır? on iki. Gerçekten biz matematikçiler toplama çıkarmayı biraz zor yaparız. Yani çarpma bölme inanın daha kolay, daha sık yaptığımız için belki de toplama çıkarmada biraz fazla işlem hatası yapıyoruz. Kusura bakmayın. Şimdi evet, güzel, güzel. Benden istediği üç A eksi on iki artı iki verilmiş. Alan K L K L M N. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çizgi çizdim. Bakın bir şey ispatlayacağım size.
Şu uzunlukla şu uzunluk aynı değil mi? Aynı. Eşkenar dörtgeni iki eş parçaya böldünüz. Eşkenar dörtgeni iki eş parçaya böldüğünüze göre şu üçgenin alanıyla şu üçgenin alanı da aynı olmak zorunda. E doğal olarak bu eşkenar üçgende indirdiğiniz, eşkenar dörtgende indirdiğiniz bu dikmeyle bu dikme de eşit olmak zorunda. Aynı şekilde şu üçgenlerin eşliğinden de bunu ispatlayabilirdiniz. Açılar aynı, birer kenarları aynı diyerekten. A artı iki, üç A eksi iki, bir de doksanlar aynı. Eşittir A artı iki dersek. iki A on dörtten A yedi çıkar. Benden istediği eşkenar dörtgenin çevresi. A yedi ise burası dokuz. Bir dakika, ben daha bir şey bilmiyorum. K L M N eşkenar dörtgenin alanı yüz kırk dört. Eşkenar dörtgenin alanı yüz kırk dört ise şu yarısının yetmiş ikidir. Yarısı yetmiş iki ise dokuzla kaçı çarpıp ikiye bölersek yetmiş iki olur? on altıyı. Yani bu kenar on altıdır. Siz isterseniz x deyip dokuz çarpı x bölü iki eşittir ee, yetmiş ikiden de gidebilirsiniz. Burası on altı ise dört tane on altıdan çevresi altmış dört olacaktır. P R S T eşkenar dörtgen T N P N'ye eşit, hiç eşit çizmemişsiniz ama onlara da kızamıyorum çünkü çizmek gerçekten de zor. N S on birim ama P R S T kaçtır? Şimdi ee, şuraya alfa diyelim. Şurası da alfa olacak. Hatta eşkenar dörtgende biliyorsunuz köşegen açıortaydır. Şurası da alfa, tamam. üç alfa artı doksan yüz seksen eşit olacağı için alfa otuz çıkar. Alfa otuz ise burası otuz derece. Burası altmış, burası altmış. Burası otuz. Şimdi doksanın karşısı on, otuzun karşısı beş. Şu kenar beş olur. Burası beş kök üç. Şimdi burası da beş kök üç o zaman eşkenar dörtgenin taban uzunluğu. Yükseklikte burası beş dedik ama şurayı yazdık mı? Yazmadık. Burayı da bulmam lazım benim. Tabii ki çizimin azizliğinden burada da yapıyorum. Şurası beş. doksanın karşısı beş. otuzun karşısı bunun yarısı iki buçuk. yedi buçuk yükseklik. yedi virgül beş yani on beş bölü iki çarpı beş kök üç bize eşkenar dörtgenin alanını verecektir. Eşkenar dörtgende alan taban çarpı yükseklik şeklinde bulunur. Aslında yamuktaki alanla aynı. Taban artı taban çarpı yükseklik bölü iki. Ama aynı şeyi veriyor zaten. O zaman yetmiş beş kök üç bölü iki olacaktır. K L M N eşkenar dörtgen M R altı birim. M R M R tamam üç birim. Peki bir kere eşkenar dörtgende dik kesişirdi köşegenler. Yani burada öklit var. H dersek H kare eşittir altı çarpı üçten on sekiz. H eşittir kök on sekiz yani üç karekök iki. Güzel. üç karekök iki. N K L N K L Ha, alan N K L. Şu üçgenin alanı isteniyor bizden. Peki şöyle yapalım mı? Burası üç kök iki ise üç kök iki çarpı dokuz bölü iki. Yani yirmi yedi kök iki bölü iki şu üçgenin alanı. Dikkat ederseniz eşkenar üçgende şu tabanlar eşit. Dolayısıyla şu alan şu alana eşit. Burası da yirmi yedi kök iki bölü iki. Burası da burası da. N K L dediğimizde bundan iki tane var. iki tane yirmi yedi kök iki bölü ikiden cevap yirmi yedi kök iki olur. Eşkenar dörtgende alan köşegenlerin çarpımının yarısıdır. Neden? Şunu aynen şuraya taşıdım. bire, çünkü şu şuna eşit biliyorsunuz. bire iki oran var. bire iki oran olduğundan şurası A, şurası A ise şurası da iki A olacaktır. Bakın iki A, iki B bölü iki. Bize neyi verir? Şu üçgenin alanını vermez mi? Bu üçgende şu tabanla şu taban, şu taban hepsi birbirine eşit olduğundan şu üçgenin alanıyla şu dörtgenin alanı birbirine eşit. O yüzden eğer köşegenler dik kesişiyorsa köşegenlerin çarpımının yarısı diyebilirsiniz. Ya da daha basit bir şey daha geldi aklıma. A çarpı B bölü iki değil mi buranın alanı? Burası da A çarpı B bölü iki. dört tane A çarpı B bölü iki. Bize neyi verir? iki A B'yi verir. iki A B'yi nasıl buluruz? iki A çarpı iki B bölü iki ile de bulabiliriz. Silgi tozu. Git buradan. K L M N eşkenar dörtgen K M on altı. on altı. sekiz, sekiz. Sen diksin, hemen yazayım. M L on. M L, M L. Burası on. O zaman burası altı. Burası da altı. Alanı soruyor. on iki çarpı on altı bölü iki. Cevap doksan altı olacaktır.